Bu derin rahatlama yolculuğuna başlamadan önce meditasyonlarımıza değer veriyorsanız lütfen bu kanalı destekleyin. Abone ol düğmesini tıklayın, bu videoyu beğenin, deneyiminiz hakkında yorum bırakın ve yararlanabilecek diğer kişilerle paylaşın. Desteğiniz, herkes için sakinleştirici içerikler sunmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Ruhun uçsuz bucaksız coğrafyasında şüpheleri ve korkuları yenmeye hazır. Şiddetli ve kararlı savaşçılar vardır. Bugün, güvenin, dayanıklılığın ve gücün özü olan içinizdeki savaşçıları uyandırmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Oturmak veya uzanmak gibi rahat bir pozisyon bularak başlayın. Gözlerinizi kapatın ve derin, kasıtlı bir nefes alın. Bu ana tamamen varmanıza izin verin. Büyük bir arenanın girişinde durduğunuzu, ayaklarınızın altındaki zeminin sağlam ve güven verici olduğunu hayal edin. Atmosfer beklentiyle elektrikleniyor. Burası sizin iç savaş alanınızdır. Hem geçmiş hem de gelecekteki tüm savaşlarınızın kazanıldığı yerdir. Arenanın merkezinde güçlü, dengeli ve her türlü mücadeleye hazır içinizdeki savaşçılar duruyor. Bu, güveninizin, cesaretinizin, yadsınamaz ruhunuzun vücut bulmuş halidir.
güçlü yönlerinizi ve zaferlerinizi temsil eden her detayı, her özelliği gözlemleyin. Bu savaşçılara yaklaştığınızda onlardan güçlü bir enerjinin yayıldığını hissedebilirsiniz ve bu özünüzde yankılanmaya başlar. Her adımda bir güven dalgası, içsel bir güç oluşumu ve bir netlik duygusu hissedilir. Savaşçılarınızla yüz yüze durup size bir kalkan ve kılıç sunuyorlar. Kalkan dayanıklılığınızı, zorluklara dayanma yeteneğinizi ve daha güçlü çıkma yeteneğinizi sembolize eder. Kılıç, şüpheleri, korkuları ve yolunuza çıkan her şeyi ortadan kaldırma gücünüzü temsil eder. Elinizdeki bu araçlarla eğitim zamanı. Kendinizi içinizdeki savaşçılarla pratik yaparken hayal edin. Yaptığınız her hareket kesindir. Her eylem bir amaç ile doludur. Bedeninizdeki gücü, zihninizin keskinliğini ve ruhunuzdaki ateşi hissedin. Şimdi kendinize daha az güvendiğiniz veya zorluklarla karşı karşıya kaldığınız bir senaryo hayal edin. Bu durumu sahaya taşıyın. İçinizdeki savaşçılar yanınızdayken onunla doğrudan yüzleşin.
İçinizden akan enerjiyi, gücü ve kararlılığı hissedin. Her nefeste daha kendinden emin, daha iddialı oluyorsun. Engelleri basamak taşlarına dönüştürüyorsun. Bu zorlukla yüzleşip üstesinden gelen siz ve savaşçılarınız arenada zafere ulaşacaksınız. Etrafınızdaki kalabalık tezahürat yaparak zaferinizi kutluyor. Bu, gücünüzün, kararlılığınızın ve içinizde yaşayan yılmaz ruhun bir kanıtıdır. Bu başarı ve gurur duygusunun tadını çıkarın. Varlığınızın her hücresine, her dokusuna sızmasına izin verin. Bu savaşçının ruhunun her zaman içinizde olduğunu, sizi yönlendirmeye, korumaya ve güçlendirmeye hazır olduğunu bilin. Yolculuğumuz sona erdiğinde derin bir nefes alın ve içinizdeki savaşçıların özünü içinize çekin. Yavaşça gözlerinizi açın ve şimdiki ana dönerken, bugün keşfettiğiniz güveni, dayanıklılığı ve gücü yanınızda taşıyın. İçinizdeki savaşçılar uyanır. Dünya ile cesaret ve kararlılıkla yüzleşmeye hazırdır.